Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere ortaokullarımızda ve liselerimizde okutulan Adabı Muaşeret dersimizin birinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Adab, görgü ve nezaket kavramlarını açıklayınız şeklinde bir soru gelirse ya da herhangi bir sorulursa şu şekilde yazacaksınız. Adab kelimesi bir iş veya sanata, bir hal veya davranışa nispet ve izafe edildiği zaman o alana ait özel kuralları, incelikleri, o konuda uyulması gereken dini, ahlaki, mesleki esas ve hükümleri ifade eder. Dolayısıyla herhangi bir işte, herhangi bir sanatta yapmamız gereken özel kurallar, inceliklere adab denir. Görgü ise bir toplumda örf, adet ve kural halini almış iyi tutum ve davranışlar veya bunları kazandıran bilgi anlamında kullanılan bir terimdir. Toplumumuzdaki örf, adet ve kuralların tamamına görgü deniyor. Peki nezaket nedir? Görgü kurallarına dikkat etmek ve edepli olmak anlamındadır. Nezaketen sözcüğü ise saygı gereği anlamında kullanılan bir terimdir. İkinci sorumuz, görgü ve nezaket kuralları neden önemlidir? Çünkü toplumsal düzeni sağlamaya, beşeri ilişkileri güçlendirmeye, toplumsal uyumu sağlamaya yardımcı olduğundan dolayı nezaket ve görgü kurallarına dikkat edeceğiz. Çünkü buna dikkat etmediğimiz zaman nezaketsiz, görgüsüz gibi kötü kavramlarla karşılaşabiliriz. Üçüncü sorumuz, selamlaşmada hangi hususlara dikkat edilmelidir? Müminlerin bulunduğu yere girildiğinde ve oradan ayrıldığında selam vermek, Peygamberimiz buyuruyor ki, sizden biriniz meclise geldiği zaman selam verdiği gibi ayrılırken de selam versin. Çünkü birinci selam sonrakinden daha faziletli değildir buyurur. Selamlaşmada küçük olanın büyüğe, az olan grubun çok olanlara, yürüyenin oturana, binit üzerinde bulunanın yani binek üzerinde ya da arabada bulunanın yaya olana selam verme adabına riayet etmesi gerekir. Verilen selama cevap vermek vaciptir. Selama hemen cevap vermek gerekir. Mümkün olduğunca cevabımızı verene duyurmak, selam verirken ve alırken sesimizi çok yükseltmemek ve kısmamak, selam verirken ve alırken sesimizi hürmet ifade edecek şekilde ayarlamak, selamı duymazlıktan gelmemek gerekir. Dinimizde önce selam sonra kelam vardır. Dolayısıyla bir yere girdiğimiz zaman selamun aleyküm, onlar da aleyküm selam diyecekler. Ardından hayırlı sabahlar, hayırlı akşamlar diye konuşmamıza devam edeceğiz. Peki konuşma adabı nasıl olacak? Birisiyle konuşurken yüzüne bakacağız, göz teması kuracağız.
Bunlar çok önemli kavramlardır. Güzel konuşmanın en önemli ölçütlerinden birisi de güzel ahlaka uygun olması gerekir. Eğer buna gereken önem verilmezseniz diğer her konuda özenli olsanız bile konuşmanız değer kazanmaz. Diyelim küfür varsa, iftira varsa, dedikodu varsa işte bu konuşmanızın değersizleşmesine neden olur. Konuşmaların saygı sınırları içinde olması da çok önemlidir. Birbirimizi sayacağız, birbirimizi seveceğiz. Konuşma adabımız da bu şekilde olacak. Beşinci sorumuzda etkili bir konuşma yapmak için dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Öncelikle hazırlık yapmak gerekir. Etkili bir konuşma için öncelikle ne söyleyeceğimiz hakkında hazırlık yapacağız. Ve konuşmacı olduğumuz zaman dinleyicilere karşı göz teması kuracağız. Beden dilimizi doğru kullanacağız. El kol hareketlerimize dikkat edeceğiz. Ses tonumuzu iyi ayarlayacağız. Ne bağıracağız ne de kısa konuşacağız. Konuşurken mesajınızdan uzaklaşmayacaksınız. Ve insanları konuşmanıza dikkat çekici ifadeler kullanacaksınız. Sözü de çok uzatmamak gerekir. Az bilinen görgü kuralları hakkında bilgi veriniz şeklinde bir soru gelirse, mesela bazılarını yazdık buraya. İkiden fazla teklif edilmez diye bir görgü kuralımız var. Yani karşı tarafta itici bir izlenim yaratmamak ve onun sinirlenmesini önlemek için herhangi bir konuda ikiden fazla teklif etmeyi bırakmalıyız. Diyelim çay içer misin dedik, içmiyor. İki dakika sonra çay içer misin vereyim mi dedik, içmiyorum dedi. Bunu daha fazla derseniz adam sinirlenir, senin çayına da sana da diye bırakır gider diyelim oraya. O yüzden herhangi bir konuda bir teklif yaptığımız zaman en fazla iki defa teklif edeceğiz. Teklif var, ısrar yok diyeceğiz. Başka görgü kurallarından birisi de sağ tarafta beklemek. Eğer ki siz beklemeyi tercih ediyorsanız bir görgü kuralı olarak merdivenin sağ tarafında kalmalısınız ki çeşitli öfkelenmelere maruz kalmayasınız. Çünkü siz sağdaysanız insanlar solunuzdan basar giderler. Ama solda durursanız insanlar oradan giderken size çarpabilirler, size sinirlenebilirler. Mesela güneş gözlüğünü çıkarmak. Sağlıklı bir iletişimde göz teması son derece önemli. Bunun için de yolda giderken eğer ki biriyle karşılaşırsanız selamlaşırken ya da kısa bir sohbet ederken güneş gözlüğünüzü mutlaka çıkarmayı unutmayın. Ve sizi kibirleniyor zannedebilirler. Mesela yan yana yürümeyin. En çok e, insanların kızdığı konulardan birisi, özellikle kalabalık yerlerde. Sevdiğiniz insanlara yan yana yürümek elbette güzeldir. Ancak acelesi olan insanları düşünmekte fayda var. Aramızda muhakkak bir açıklık olacak ki arkamızda hızlı gidenler, işi olanlar hemen geçsinler diye. Bir diğer sorumuz, nezaket ve görgü kurallarının faydaları var mıdır? Vardır elbette. Çünkü bu kurallar kişileri, toplumsal kesimleri ve grupları birbirinden ayırmaya, yaşamayı kolaylaştırmaya ve ilişkileri düzenlemeye yardımcı olur. Kimlerin nerede nasıl davranmaları gerektiğini ve kime karşı nasıl davranılması gerektiğini belirler. Bireylerin davranışlarına düzen ve istikrar getirebilirler.
Peki sofra adabımız nedir? Yemek yerken konuşmayacağız. Peçete ve kürdan kullanmayacağız. Yemeği yavaş ve sessiz yiyeceğiz. Yani ağzımızı şapırdatmayacağız. Afiyet olsun demek, yemekle oynamamak, ağız şapırdatmamak, yemek hakkında kötü sözler sarf etmemek de yine sofra adabıdır. Yemek bittikten sonra yemekteyiz programı gibi e, mantıklı olarak eleştiri bulursun ama birbirimize hakaret, annemizin yaptığı yemeğe kusurlar, babamızın aldığı meyvelere, sebzelere kusurlar olmaz. Hijyen kuralları ne demektir? Örnek veriniz. Sağlığa zarar verecek ortamlardan korunmak için yapılacak uygulamalar ve alınacak önlemlere hijyen kuralları denir. Örnek verecek olursak, çevre temizliği, el hijyeni, su ve sanitasyon, atıkların güvenli şekilde ortadan kaldırılması, bunların hepsi hijyen kurallarıdır. Kişisel temizlik kuralları nelerdir peki? En az haftada bir defa banyo yapılması, çamaşır ve giyecekleri sık sık değiştirmek, haftada bir defa el ve ayak tırnaklarını kesmek, yemeklerden önce ve sonra mutlaka eller su ve sabunla yıkanması, kurulanması, tuvaletten sonra eller bol su ve sabunla yıkanıp kurulanması da kişisel temizlik kurallarımızdan bazılarıdır. Son sorumuz, nezaket ve görgü kuralları nasıl açıklanır? Nezaket ve görgü kuralları toplumda uyumlu ve saygılı bir iletişim ve davranış biçimini ifade eder. Adabı muaşeret olarak da bilinen bu kurallar insanların birbirleriyle ilişkilerinde hoşgörü, saygı, zarafet ve naziklik prensiplerine dayanmaktadır diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, sizler hangi konuları işlediyseniz onlara da muhakkak çalışın. Bu bir örnek sınav çalışmasıydı. Bu çeşit sorular gelirse bunları bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.